Büyük eşit. Beğendi.
Evet. İsmail belki de nasıl hissediyorsunuz?
Evet sevgili izleyiciler. Geleneksel Kıbrıs üç nokta gezilerinin ikincisini bu hafta tamamladık. Geçen hafta Karpaz ve Kantara Burnu'na çıktık.
Bugün batıdayız.
Bugün de en batı ucumuza geldik.
Bak.
Bu konuda Samiha ve Sönmez arkadaşımızın görüşlerini alalım.
Sönmez.
<laughs> Vallahi çok eğlenceliydi.
Ben videoyu çevirelim, onlara görüşlerini alalım dedik.
Mavi Köşk'e gittik, kültürümüz hakkında bilgi öğrendik.
Ay dönemedim.
Sonra gittik, gayet leziz bir de yemek yedik.
Evet.
Işı, ışığı yakın da daha belki iyi görünürsünüz.
Yorgu sağ olsun. Ah, gözlerim vampir.
<laughs>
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 Kıbrıs'ımızın değerini bilelim, bildirelim.
Evet.
Şoförümüz, sizin de görüşlerinizi alalım.
Benim de görüşlerim gerçekten çok faydalı ve bilgili oldu ziyaretimiz.
Çok mu yoruldun?
Ülkemizin kültürünü öğrendik. Yani görmediğimiz yerlerini, coğrafyasını falan filan işte bunları yaptık.
Samiye sağ olsun. Thanks. Bana teşekkür et.
Ve şimdi en çok merak ettiğimiz yere çıkıyoruz.
Aa, Titanic'in yanında.
Bu tabelayı alalım.
Yerine mi güzel görünüyor? Yerine mi?
Kayalardan ilk kez geldik. Nereye birleştiğini merak ediyorduk. Buraya çıkmış.
Titanic'in yola çıktı.
Öğrenmiş olduk.
Titanic'in yanında. <laughs>
Evet.
Asiye sen
Ülkemiz kültür merkezleri Titanic.
<laughs> Turistik mekanlardan şu an çok ilgi çeken burası.
<laughs> Eğitim Bakanlığı'nın onayladığı, Türk gençlerinin eğitimi <laughs> tamamladığı.
Eğitim Bakanlığı, Turizm Bakanlığı'nın da onayladığı bir yerimiz. Mutlaka herkesin görmesi, ziyaret etmesi gereken bir yerimiz. Yani Kıbrıs'a git, nasıl Ibiza'ya gittiğinizde bir diskoya gitmezseniz, Ibiza'ya gittiğinizde anlamazsınız bir var. Kıbrıs'a geldiğinizde Titanic'e gitmezseniz anlamazsınız Kıbrıs'a geldiğinizde.
Hı.
Çünkü Kıbrıs adası yıllardan beridir, hatta iki bin yıllar, iki bin yıldan beridir dünya tarihinin Akdeniz'in en fahişe adasıdır. İşte o kadar.
Kapatıyorum.